Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Egg Wars oynayacağız arkadaşlar. Egg Wars'a güncelleme gelmiş oyun G G serverinde. Tanıtalım bakalım neler varmış neler gelmiş gösterelim. Bu tarz önderim için kanalıma abone olup like atmayın. Arkadaşlar siz de oyun G G'nin Discord sunucusuna ve aşağıdaki I P adresinden bu sunucuya gelebilirsiniz. Egg Wars güzel olmuş gibi. Bayağı uğraşmışlar arkadaşlar. Şimdi bakalım Egg Wars malzeme dolabı diyor. Burada arkadaşlar bizim hiçbir şeyimiz yok. Market görünümü diyor. İnek köylüde arkadaşlar, fakiriz, burada hiçbir şeyimiz yok. Buradan arkadaş olanlar parti atabiliyor birbirine. Arkadaşlar istatistikler bölümünde burada R P'ler falan var. Burada şey levelleriniz var. O levelleriniz arttıkça arkadaşlar şurada birkaç tane beleş şeyler var. Bu dragonluymuş. Bakalım ölüm efektleri. Burada da işte burada arkadaşlar altıncı seviye on iki seviyede açılan şeyler var. Siz burada levellerinizi, levellerinizi arttırıp o şeyleri alabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar şey gelmiş bir de çok iyi olmuş o. Windows onlarla biz gibi mobilden oynayanlar arkadaşlar, herkes Egg Wars'ta aynı şeye giriyordu. Sonra bizi yeniyorlardı. Sonra biz de alıyorduk arkadaşlar. O değişmiş. Artık on kişi Windows on olunca hepsi Windows onlar birlikte oynayabiliyormuş. O iyi olmuş arkadaşlar. Bizle oynamayacaklar artık. Burada ejderha baskını, dereceli mod ve U R F modu gelmiş. Arkadaşlar şu dereceli mod, şurada gösterdiğim istatistikleri arttırıp oradan şey alabiliyorsunuz. Yani dereceli klasik her zamanki Egg Wars arkadaşlar. İşte arkadaşlar şimdi ejderha moduna girdik, bakalım nasıl olmuş. Bir de burada kocaman yapı yapmış arkadaşlar. Bu güzel olmuş. Burada ejderha var, altında yumurtalar var. Kocaman arkadaşlar. Emek var gibi burada. Altta şarkı çalıyor bir de. Güzel olmuş gibi map. Bakalım oynayalım nasıl. Arkadaşlar artık yumurtalar beş dakika beşinci dakikadan sonra on iki kalp olacak ve kalbi dört olacakmış arkadaşlar. Markette cam blokların cam bloklar kaldırıldı ve bazılarının fiyatları düşürüldü. O başladı. Arkadaşlar yetkiliyle geldik. Demiri sal bana diyor. Tamam salalım. Yol yaparım ben diyor arkadaşlar. Burada fiyatlar düştü gördüğünüz gibi. Bayağı ucuz olmuş yani. Hiç anlamam ama ucuz olmuş. Arkadaşlar şimdi oyunun üçüncü dakikasından sonra ejderha gelecek ve rastgele birini seçip o bizim olacak şimdi arkadaşlar. Ona basacağız. Milleti falan kırmaya çalışacağız. Eğlenceli olacak arkadaşlar. Market falan değişti. Burada şunu alalım biraz. Oo, yol yapıyor. Biraz üçüncü dakika gelsin, ejderhayı kullanalım. Güzel olacak. Şuradan biz de alalım. Bir tane daha lazım bana. Bir tane, bir tane, bir tane. Tamam aldım. Blok aldım ben ama. Neden blok aldım?
Öldü ya. Verelim arkadaşlar. Bizden daha üstün o. Arkadaşlar bu arada şu altın jeneratör falan her şey üç seviye oldu. Sadece demir jeneratörü aç arkadaşlar. O bir seviye. Diğerlerinin hepsi full üç seviye. Şunu yine şöyle atalım ya da atmayalım. Bizde kalsın. Bizim de gelişmemiz lazım. Çekilelim. Şimdi kılıç almamız lazım. Kılıç, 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 kılıç. Kılıca gerek yok. Ne yapalım? Arkadaşlar çok noobum, bilmiyorum. Ee, yedi tane eşya alabiliriz. Evet, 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 evet. Şundan alalım. İşte arkadaşlar şu an ejderha geliyor. Bakalım kime gelecek. Bize mi geliyor? Hayır gitti. Nereye gidiyor? Bize gelsin. Gelmesin. Gelsin mi gelmesin mi? Arkadaşlar like atarsanız gelecek. Orada o şu an orayı patlattı arkadaşlar. Gördünüz mü? Kocaman tünel açtı oradan. O zaman bizim bir kılıç almamız lazım. Kılıç ne alalım, ne alalım? Onu öldürmemiz lazım. on tane yay aldım. Bir de şey alabilirim. Evet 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 evet. iki tane, iki tane, iki tane, tamam. Onu kırabiliriz. Nerede? İşte bunu öldürebiliriz. Öldürebilir miyim? Bilemiyorum. Şuradan şunu alalım. Nerede ejderha? Daha gözükmüyor ortalık. Arkadaşlar az önce terbiyesiz ejderha bizim base'imizi kırdı ya. Hep bize tarıklanıyor bu ejderha. Burada dragon var. Hayır. Git. Benim yayım var. Ne avatun? Gel bakayım. Arkadaşlar daha çok Eggwars için like atın. Oynaya oynaya öğreneceğim. Öldüm tüh. Çünkü çok noob'um. Yumurtamızın canı gidiyor. Arkadaşlar yumurtaların bu arada altı tane mi beş tane mi ne canı var. Ve böyle de kırıyorlar bizi. Ama ben daha noob olduğum için bir şey yapamıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi U R F'ye girelim bakalım. Bu ne? İşte bu. Bekleyelim biraz. Arkadaşlar buradaki parkur yaptım bakın. Şimdi buradan atlayınca bitireceğim. Orada ne yazıyor? Hop. Helal yazıyor arkadaşlar. Bitirdik. Helal. Kolaydı arkadaşlar. Easy parkur. En alttan ta geldik buraya yazdık. Orada ne yazıyor? Ne yazıyor orada?
Arkadaşlar U R F modunda dragon olanlar şurada, elinde bizimkinde harita seç var. Dolap var, kit var, bir çıkma şey var arkadaşlar. Onlarınkinde bölümü ayarlayabilirler arkadaşlar. Biz de dragon olsam diye düşündüm de gerek yoktu arkadaşlar. Böyle hava durumu yapıyorlardı. Gündüz gece yapıyorlardı. Değişik şeyler vardı arkadaşlar. Oha, bunun elinde kılıç mı gördüm ben? Hile misin? Az önce kılıç gördüm orada. Şöyle çıkalım. Hop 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 hop. Tüh, düştüm. İşte buraya da çıktık arkadaşlar. Ejderhanın kanatlarındayız. Yanımda Furki var. Bak şimdi diyor. Bakalım ne yapacak. Kesin aşağı atlayacak. Dur, ben de değiştireyim. Birlikte atlayalım. Nerede, atladı mı? Hayır. Hop. Ben de atlayayım. Arkadaşlar U R F'yi denedim ama giremedim. Zaten her şeyi söylemiştim arkadaşlar. U R F'de öyleydi. Ama biz ne yapalım? Ejderha girelim. Anlamadım ben tam ejderhayı. Kim var? Yine kimse yok ya. Arkadaşlar hava gündüz, hava durumu temiz arkadaşlar. Bunu ayarladı V I P'ler şimdi. Bakalım nasıl oynayacağız. Burada map değişmiş. Burada köylü var. Yukarıda yumurtamız var, tek vuruşluk. Demirimiz burada. Birinci seviye, yirmi seviyede geliştireceğiz. Hadi oynayalım. Arkadaşlar bayağı bir yaptım. Şimdi hemen blok alalım. Blok blok blok. Aa doğru, burada camlar kalkmıştı. O yüzden beton almak zorundayız. Silah alalım. Silah on altı tane bundan alalım. Bir de set alalım. Set. iki demir mi olması gerekiyor? Evet, dört demirmiş. O zaman bir şeyimiz kalmadı. Ortaya gidelim. Orta nerede? Orta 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 burada. Ben buradan direkt atlayabilirim. Şöyle şöyle. Hadi bismillah, atladık. Ama buradan bir de geri dönüş olacak. O yüzden şöyle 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 şöyle, tamam. Tam yetti bloklarımız. Bunu da geliştirelim. on dokuz yirmi. Evet, gelişti. Bende ne var? yedi tane elmas var. Bize saldırabilirler. O yüzden ne yapmalıyım? Ne yapayım? Özel eşyalarda o ince alabilirim. Evet evet, çok mantıklı. Evet, çok mantıklı. Artık ince alabiliriz arkadaşlar. İlk kez ince kullanacağım.
Biz yeşil takımız. Karşıda turuncu var. Aa, burada da taş şey demir varmış. O bize gelecek ilk. İlk o gelecek bize. Kazma kazma kazma. Demirden alalım. Hmm, bundan alalım. Aa doğru, süre bitmemiş. Tüh. Süre vardı bunda. beş dakika alamama süresi. O yüzden ne yapalım? Orta olmaz. Turunculu Egin'i kapatmış. Biz de kapatalım. Ama burada da altın varmış. Bu map güzelmiş. Sevdim bu map'i. Aa, dört vuruşlukmuş bunun canında. Hmm. Anladım. Şuradan gidelim bakalım bir. Bir ortaya gitmemiz yok mu? Var. Turunculu bize gelmiyor. Evet, güzel. İşte burada. on bir tane geldi. Ee, çok iyi. yirmi beş oldu. Çok iyi, mükemmel. Ama benim yemeğim yok. Öleceğim, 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 öleceğim. Kimse gelmesin. Aa, adam geliyor. Kaç. Bloğum da yok, ne yapacağım? Şöyle gidelim. Kesin peşimden geliyor şu an. Bakayım. Gelmiyor. İyi, güzel. Bugün çok karlıyız. Burada ne var? Yumurta var gibi. üç dakika dolmuş mudur? Dolmamıştır. bir dakika falan vardır. Şimdi elim özel eşya Ender Pearl daha varmış. O zaman kazma alalım. Kazma, evet. beş yüz ünite kazma. Iı, çok iyi. on altı taneye. Bir de full de set çektik mi mükemmel. Mükemmel. Çekememişiz. Çok kötü. Bunu buraya koyalım. Bunu buraya koyalım. O zaman biz bir şundan yapalım. O bize geliyor. Sen kimsin, bize geliyorsun? Ben Ender Pearl'le sana gelecektim. O bize gelmeden şöyle hemen gidelim bir elmas alalım. Aşağı düşecektim, fark ettim. Yazmayın yorumlar arkadaşlar. O bize geliyor, bize geliyor, bize geliyor, bize geliyor.
Gel kır. Kıramıyor tüh. Aa, güzel vurdum ve aşağı düştü. Efsane düşürdüm. Şimdi ben ne yapacaktım? Set alacaktım. Tamam, aldım. Setimi de çektim. Evet, benim daha bir sürü eşyam var. Bize şey lazım. Evet, elmas. Adama Ender Pearl atacaktık. Kaç olduk? dokuz olduk. dokuz. Adam bize gelmiyor değil mi? İyi. on, tamam. Şöyle bir gidelim. Arkadaşlar bu video doksan like gelirse daha çok Egg Wars çekeceğiz. O yüzden like atın, like şelalesi. on iki, on iki, on iki. Herkes oyundan çıkıyor. Şuradan pasta yiyelim. Özel eşya. Ender Pearl. Ve ne alalım başka? Yay. Yay yirmi dört elmas olmaz. on altını alalım. İki de şunlardan alalım. Şöyle tamamdır. Sonra şöyle şöyle tamamdır. Bence çok iyiyiz. O adam orada bekliyor da. O zaman Ender Pearl'ümüzü başka bir yerde kullanabiliriz. Evet, o daha mantıklı. Şöyle şuradan gidelim. Daha bizi görmedi galiba. Şöyle blok. Blok koyamıyorum. Atladım. Benim setim full. Nerede adam? Adam nerede? Oo, çok pis uçuruyor ve öldürdüm. İkinci öldürmem. Şurayı şöyle kapatabilir miyim? Kapatırım. Oo, çok iyi yaptım. Oha. bir, iki, üç, dört. Kılıç da vurayım daha çok gitsin canı. Ve G G. Şu obsidyenleri benim kendi base'ime koyayım, alayım da. Çok zekiyim ya. Nerede adam? Adam nerede? Adam nerede? Bana mı gidiyor? Oradaki o adam. Evet evet o adam. Bize gitmiş. Şöyle. Hani o değilmiş. O nerede o zaman? Shift basıyor. Beni trollüyor. Öldüm arkadaşlar, bana vurdular. Kırıyor kırıyor kırıyor. Kırdı ya. Tüh. Öldük.
Arkadaşlar madem EGGWARS'a güncelleme geldi. Güzel oldu. Biz de denedik ama oynayamadık arkadaşlar. Siz videoya seksen like atarsanız devam gelecek. O yüzden daha da pro olup birinci sıraya geçebiliriz arkadaşlar. Şurada liderlik var. Bu tarz devam için kanalıma abone olun, like atın, bildirimleri açın. Kendinize bakın, hoşçakalın ve bye bye.